Şimdi ben hastaneye gidiyorum, gidiyorum geliyorum, bir dişimi yaptıramıyorum.
Hangi hastane?
Fakülte. Fakülte ondan da peşin para istedi benden, yatırayım dedim. Bu sefer de yok dedi, yatırma dedi, ben dedi daha hastane kayıtlarına geçmedim dedi. Bir dişimi yaptıramıyorum, ne yapacağım ben? Bir aydır başladı, bir iki ay oldu. Bir diş implant yaptıracağım, iki aydır uğraşıyorum.
İki aydır istediğiniz gerçekleşmiyor mu?
Ne? İki aydır, evet. Şimdi peşin parasını yatırayım dedim, bana liste yazdı verdi. Ayın birinden yatırdın yatırdın, yatırmazsan pahalanacak diye, zamlanacak diye parayı da yatıramadım. Beş buçuk milyon, beş buçuk milyon bir tane diş.
Ücret. Bir diş.
Evet. Ama ya, parayı yatırayım dedim, sonra yaptırayım dedim, onu da kabul etmedi. Yarın gelsin eşinle konuşak dedi. Çıktım.
Zamlı fiyat mı uy- uygulayacaklarını bildirdi.
He, birinden sonra zamlı olacakmış yani. Bir tane diş hepsi. Başka diş yok.
Teşekkürler.
Ne söyleyecek kızım?
Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Anlayış.
Sadakat, saygı. Saygı çok önemli. Bilmiyorum yani yirmi beş senelik evlilik tabii çat pat gitten evliliğimiz oldu. Saygı çok önemli.
Peki eşinizden şikayetçi olduğunuz bir konu var mı? Keşke şu huyu da olmasa dediğiniz.
Evet.
Ne mesela?
Hangisini sayayım kardeşim?
Örnek verin.
<laughs> Kamera karşısında.
İnatçılık mı, sinirlik mi?
Çok aşırı hemen parlar da çabuk söner.
Sizin bir şikayetiniz var mı? Keşke şu huyu da olmasa dediğiniz.
İyi ki doğmuş.
<laughs> Çiçekler içinde menekşe baştır. Güzeli gösteren göz ile kaştır.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Sordum.
Gitsin oğlum.
Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Sırrım oğlum, birbirine iyi davranmak oğlum.
Peki eşinizden şikayetçi ettiğiniz bir konu var mı? Keşke şu huyu da olmasa dediğiniz.
Yo, hiç de şeyim olmadı oğlum. Güzelce yaşadık elli senedir. Yine her şeyinden memnunum.
Her şeyinden memnun musun?
Altı tane de çocuğum var oğlum. Abo, mutluyum.
Maşallah.
Var mı başka bir şey?
Peki son olarak buradan eşinize neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok çok teşekkür ederim ona oğlum.
Ne için?
Ee, ne için? Güzel davrandık. Her şeyimize katlandık birbirimizin.
Peki çok teşekkür ederiz. Kartımızı da vereyim. Görüntünüzü de izleyebilirsiniz burada. Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Evet.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Barış Akarsu.
Peki bize istediğiniz bir sanatçıdan istediğiniz bir parça söyler misiniz?
Tabii. Aşkın şarabından bilmeden içtim. Sevdan yolundan bilmeden geçtim. Bir sevmek bin defa Ölmek demekmiş. Bir sevmek bin defa ölmek demekmiş. Bin defa ölmek demek hiç ölmemekmiş. Bin defa ölmek demek hiç ölmemekmiş.
Teşekkürler. Dinlemeyi sever misiniz?
Severim.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Ahmet Kaya abi.
Ahmet Kaya'dan bir parça söyler misiniz istediğiniz?
Hani benim gençliğim nerede diyor ya abi. Bu kadarını diyeyim. Fazlasına gerek yok.
O, tamam, onu söylerseniz.
Penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere takıldı. Hani benim gençliğim nerede? Duvarlar konuşmuyor anne. Yeter abi bu.
At Mustafa Kemal Atatürk'ün katıldığı son kongre hangisidir?
Zannedersem Sivas Kongresi olabilir.
Mustafa Kemal Atatürk kaç kez Cumhurbaşkanı seçilmiştir?
İlk Cumhurbaşkanı oydu. Zannedersem yani üç kere falan olabilir ya. Tam bir bilgim yok açıkçası.
Peki ilk düzenli ordu hangi hükümdar döneminde kurulmuş?
İlk düzenli ordu. Tam bilmiyorum.
İlk Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti hangisidir?
Ee, Göktürk Devleti'ydi. Evet.
sekiz yıla seksen yıllık iş sığdıran padişah kimdir?
Yavuz Sultan Selim.
Teşekkürler. Size kartımızı da vereyim. Bugün e, dünyada önemli bir tarihi olayın yıl dönümü. Nedir bu olay?
Bugün ayın yirmi dokuzu. Ee, ben yirmi dokuz hangi ayız? Mayıs. yirmi dokuz Mayıs.
Dünya tarihinde ilgilendiren önemli bir e, geçmişte olay oldu.
Ee, hayır, maalesef bilmiyorum.
İstanbul'un fethinin yıl dönümüydü bugün.
Gerçekten mi? Vay be, yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli üç.
yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç.
bin dört yüz elli üç. bin dokuz yüz elli üç dedik daha yeni içimizde. Havalıymış.
Peki kardeş katli yasasını hangi padişah getirmiştir?
Hiçbir fikrim yok.
Günümüzde var olan beş Türk devlet sayabilir misiniz bize?
Günümüzde var olan beş Türk devleti: Türkiye, Türkmenistan, Kırgızistan, Kazakistan, em, Ara, e, bu olacak. Aile, Azerbaycan. Azerbaycan.
Türkiye dışında hangi ülkelere seyahat etmek isterdiniz bu saydığınız ülkelerde?
Bu saydığım ülkelerden yine hatırlayamadım. Beşinci saydığım neydi acaba?
Azerbaycan'a.
Azerbaycan. Azerbaycan'a gitmek isterdim.
Neden peki?
Em, çünkü güzel geliyor. Bilmiyorum.
Peki Türklerin kullandığı alfabeleri sayabilir misiniz?
Ee, Arap alfabesi kullandık. Latin'e geçtik. Em, belki Orta Doğu'da em, Japon ya da Çin alfabeleri kullanmış olabiliriz. Bilemiyorum.
Peki Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti hangisidir?
Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti. Em, biraz daha geriye gidelim. Göktürkler olabilir mi?
Teşekkürler. Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Severim.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
İbo, Çibu.
İbrahim Tatlıses mi?
Yok Çibu. Çibu var ya, o.
Peki bize istediğiniz bir parçasını söyler misiniz?
Söylerim. Ne söyleyeyim?
Fark etmez. Size kalmış.
Ben onu biliyorum. Ee, hmm, Hazaro Delaro biliyor. Onu biliyor.
Söyler misiniz?
Söylerim. Müdehanu cemi ceme ga demine san emaneme bana babeme sevdana seni cihane. Seni cihanem aneme neme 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 o bitti o.
Teşekkürler. Geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir? En çok neyi özlüyorsunuz?
Ya ekonomi şartlarından en çok özlem duyduğumuz şeyler. Doğal beslenme, her şey yani. Bir tek bir şey yok.
Örnek verir misiniz başka?
Başka yaşam, ne bileyim insanların kontak hali, her şey güzeldi. Eskiden insanlar birbirlerine daha iyi davranırlar, daha güzel seviyeli olurdu.
Günümüzde neyi kaybettik?
Çok şeyler kaybettik. Çok şeyler kaybettik. Diyemeyeceğim buralar. <laughs> Diyemeyeceğim. Her şeyi kaybettik. Tabii ki insanlığı kaybettik bir kere. İnsanlığı kaybettik. İnsanlığı çok çok kaybettik.
Nasıl düzelir bu durum?
Bu durum çok zor. Eğitim, eğitim, eğitim. Eğitime çok önem verilmeli. Eğitim olmadığı sürece hiçbir zaman düzelmez bu ülke.
Günümüz eğitim sistemi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çok kötü. Çok kötü. Sistemi o kadar bozulmuş ki eğitim konusunda hiçbir şey olmadığı sürece bu ülkenin düzeni yok.
Çözüm olarak bir öneriniz var mı?
Genç, ya bu gençliğe bağlı, bütün hayatımız gençliğe bağlı, okullara, okullara bağlı. Bizim geleceğimiz, geçmişimiz hep okullara bağlı. O olmadan hiçbir şey olmaz. Her şey eksik.
Mesela örnek verir misiniz? Okullarda neler eksik?
Matematik, fizik, kimya, bunlar çok eksik.
Yeterli mi olmadığını mı düşünüyorsunuz?
Yeterli, yeterli olmuyor. Yeterli olmuyor.
Teşekkürler.